Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sami. Bugün sizlerle birlikte yeni Texture Pack'imi göstereceğim arkadaşlar. Texture Pack arkadaşlar neydi? MCP Master'dan yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir mezarlığımıza bir geçelim arkadaşlar. İlk önce şöyle bloklarımızı size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bloklar bu şekilde arkadaşlar. Kılıçlar da en sonuna geçelim arkadaşlar, göstereyim yani. Evet arkadaşlar, şöyle şekilde arkadaşlar kılıçlar. En popi kılıçlar. Evet arkadaşlar, bana göre en popi kılıçlardan birisi bu arkadaşlar. Arkadaşlar zırhlar bu şekil. Arkadaşlar hemen bir takalım. Şöyle. Takalım arkadaşlar. Arkadaşlar sanki Minecraft TV'nin şeyi he. Texture Pack'i. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi de böyle de bloklar var. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şurası şöyle. Bakın. Şu sanki gerçek iksir ha şu. Evet arkadaşlar. Oy. Evet arkadaşlar da şöyle. Ne diyorsun sen? Bana ne diyorsun sen? Bana ne diyorsun sen? Yok lan. Oğlum. Dur. Tam buymuş. İyice dur. Bana ne diyorsun sen? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle en sonunda kalmıştık. Şöyle gene. Bakın arkadaşlar. Kaçındı. Evet arkadaşlar şuraya şöyle yani bu da bizim bloklarımız. Evet arkadaşlar şöyle diamond bloklar da şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle. Ne bakın lan bana, korkunç inek. Korkunç inek. Evet arkadaşlar torçu da böyle can tutuyor yani. Kötü olabilir ama. Ama benim için çok güzel. Gebersene lan. Geber. Yavşak mısın? Geber. Oğlum gebersene lan. Geber lan. Gebermezsen okla seni geberteceğim. Adam ol. Evet arkadaşlar.
Evet. Bir dakika, şimdi ne yapacaktım ben? Bir dakika. Kolu şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle canat arkadaşlar. Şey değil yani, renk renk çıkmıyor. <coughs> Bayağı bir cesaretliymiş. Domuzları gördüm, ben hemen domuzları öldürürüm. Gel lan buraya. Sen de girip başını amına kodum. Evet arkadaşlar. Şimdi keçileri ben çok seviyorum. Aa, tek gitti. Evet arkadaşlar, neyse. Gördüğünüz gibi çakmak da var. Çakmakla bir et pişirelim mi be? Oha lan, bunun pişirmesi bile ne güzelmiş. Ana, pişirilmiyor. Ana, yanmıyor lan. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir yumurta alalım. Evet, çıkın. Çıkın bom bom bom. Çıkın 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 ya. Çıkın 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 ya. Evet arkadaşlar, öldük. Et ver lan. Et ver. Oğlum şu yanıyor artık. Evet arkadaşlar. Teknikimiz böyle. Şöyle şöyle şimdi. Bu koyabiliriz yani. Mesela demir kırık. Oo bak, güzel tabela. Abi çekil elinden çekil. <coughs> Ölüyorum nasıl? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir texture pack'im böyle arkadaşlar. Daha görmediyseniz arkadaşlar söyleyin. Abi şunu görmedik falan filan söyleyin yani. Ben hemencik oraya doğru geçip orayı gösteririm arkadaşlar. İşte abi demenize gerek yok. Yani benden küçükler bana abi desin he. Evet arkadaşlar. Benden büyük olanlar da desin. Şurayı anlamadım. Şurayı göster desin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız ve bay bay arkadaşlar. Ve daha çok böyle bir şey tanıtmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu karakterimi ne zaman göstereceğimi de size göstereceğim. Yani tek böylece eli gözüküyor arkadaşlar. Neyle tipinde normalse göstereceğim ben. Ama abonemiz çoğaldı mı gösteririm arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız ve bye bye. Ölsene. Evet arkadaşlar, bay bay.